Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Ultra Survival'ın 7. bölüm olması lazım. Ona hoş geldiniz. Yanımda Ege var. Hoş geldin Ege.
Hoş.
Ege girişini yapacağım bugün.
Ben <laughs>
Bak vurma amına kodum. Piçe bak.
Gel.
Mal girişini yapmadı amına.
Sen yaptın. <laughs>
Aa. Şimdi
Allah Allah su. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
arkadaşlar bu arada premium hesabım geldi.
Lan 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 lan.
Aha bu. Ege bir sus. Amına kodum.
Lan bilgisayarın üstüne su döktüm.
Şimdi bu bölüm Nether'a gideceğiz. Daha sonra büyü masası yapacağız. Elmas kılıç yapacağız. Falan filan. Bu İrfan abi yok bugün yanımızda. Ege geliyor mu?
Ben burada bilgisayarın tuşlarının üstüne nasıl su dökebildim de ve bilgisayar bozulmadı.
Ben bu arada şöyle chestleri falan düzenledik.
Hayret içindeyim.
Chest odası yaptık falan filan. Neyse. Şimdi ilk direkt Nether'a gideceğiz. Ege böyle gelebilirse.
Lan nasıl?
Şimdi obsidyenleri aldım.
Ha. Bir de buraya
2 2 2 2. Bunlarla diamond kılıç yapacağız. Biraz blok alacağım.
geliyorum.
Ama dorpak lazım.
Dorpak.
Bir tane demir ve Ege çubuk var mı? Bulamıyorum. Ha varmış, tamam.
Bende yok.
Üf, öküz gibi çubuk var. Şey var mı, çakmak taşı?
Ama ay çak şey yok.
Sesin gidiyor lan senin, yine sesin gidiyor.
Çak.
Çakmak taşı yok. AK. Azallah.
Yok. Ay.
Sesin çok pis gidiyor. Ben gideyim çakmak taşı çıkarayım bari.
Neredesin?
Dışarı çıkıyorum.
Ben odama dur bakalım.
Çakmak taşı bulacağız. Lo.
Aa, benim bu duruyor mu?
Şunlar kill. Ha şu.
Lan.
Bir tanecik çıksa yeter. Ve tekte çıktı. Ege görüyor musun gusülün faydalarını?
Evet.
Hadi gel ben şey yapıyorum. Portalı yapıyorum.
ESC'ye su döküldü ve ESC çalışmıyor.
Huha. Klavyeye mi bilgisayarın klavyesine mi?
Bilgisayarın klavyesine bakayım. Vallahi çalışmıyor.
Huha. Hadi gel, hadi dışarı gel.
Tab çalışıyor. Caps Lock'ta çalışıyor. Çalışıyor mu? Ha, o da çalışıyor. BSC çalışmıyor ya.
Gel Ege, sana bir şey vereceğim, gel.
Allah, klavyeyle oynamayacağım lazım. Bir dakika.
Logitech mi bozuldu öbürkü mü?
Bilgisayarın ki.
Ha, bir şey olmaz.
Ya.
Arkadaşlar bu arada buraya farm yaptık.
Kuruyunca düzelir o.
Hadi gel.
Boşver.
Yiyecek falan al da orada bok gibi kalmayalım. Blok al yanına.
Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Nether'a gidiyoruz, Nether'a. Biraz rock falan toplayacağız, hadi gel.
He. Oğlum ben burada alışamadım. Bir dakika.
Hadi ben bekliyorum. Neyse ben portalı yapayım bari de.
Gel orada.
Portalı biraz kullanmayacağımız yere yapayım da.
Abi. Düşen çıkmıyor. Ke gitti.
Sesin gidiyor.
O ke gitti. Lan. Sudan çıkmıyor.
Ege gel hadi, portal hazır, gidiyoruz. Aman tanrım diyeyim.
O ben bilgisayar
Ya senin sesin çok gidiyor amına koyayım ya. Hiçbir bok anlamıyorum.
açmadım.
Ha, hala gidiyor. Hadi oğlum, ne yapıyorsun aşağıda? Oha Ege, videonun amına kodun. Mal mısın? Niye açıp kapatıyorsun?
Şu an hepsi gitti.
Al şunu, al şunu. Bilgisayarı açıp kapayınca tuşlan geri geleceğini mi zannediyorsun mal?
Ne
Kuruyunca geçer. Hadi.
olmaz diyeceğim.
Yarım saattir video gir server'a, gir server'a, giriyoruz, bokunu sikiyorsun amına kodum. Bak vurma amına koyacağım şimdi ha.
Gir. Gir.
Git git kapat amına koydum hadi. Videoyu durduruyorum ben. Devam ediyoruz arkadaşlar bu Ege'nin cenabetliği yüzünden. Bu arada da Şevket katıldı aramıza.
İyi günler arkadaşlar, ben Şevket. Bugün sizlerle beraber 3 kişi malca bir şey oynuyoruz, Minecraft.
Oğlum.
Ege yine çarpılıyor tabii ki.
<laughs>
Her zamanki gibi.
Çok iyiyiz dostum.
Hadi ya amına koydum, bir portala gidemedik be.
Yürü lan hadi yürü.
Oğlum şu an oyun çarpılıyor.
Oğlum zırh verin bana, zırh zırh, gebereceğim gideceğim orada.
Dur ben yapıvereyim sana.
Geber.
Hadi yap, bekliyorum.
Siz susun lan.
Sus lan sikik.
Şşk.
Amına kodum.
Oğlum bak siz bir şey yapılmaz ha.
Sen de bir şey yapılmıyor lan.
Meşale yapayım mı ben?
Yarım saattir girem girem girem.
Meşale yapayım mı?
Ege vurma amına kodum.
Salak ben vuruyorum, ben şu an oyuna açık değil.
Küfür ettiriyor bana ya.
Mal.
Şevket al şunları.
Meşale yapayım mı meşale?
Meşale var ya yaprağım.
İyi lan, al o zaman meşale.
Ya benim üstümde vardı ama hadi neyse.
<laughs> İki tane attım lan zaten.
Kaç tane attım mal?
<laughs> İki tane. Üstümde varmış.
Siz gidin. Bir dakika oğlum, bir şeyler oluyor benim oyuna bir şey.
Gürkan.
Ne?
Akşam mı geldi?
Hadi lan yürü.
Dur yaprağım.
Ben çıkıyorum yukarı.
Amına koyayım. Sikik.
<laughs>
Çok bok işler yapmışım. Fazladan bot yapmışım.
Tamam.
Neyse.
Salak hadi yürü be.
Dur yaprağım.
Hadi oğlum.
Altıma giyecek don yapıyorum. Donum yok. Hadi gidiyoruz gençler.
Don don. Allah Allah.
Hepimiz dıya kılıç.
Allah.
Oh what the fuck is going man? You motherfucker.
Ne diyorsun lan?
Çok pro İngilizce konuşturuyor.
Al oğlum yatam akşam gidelim.
Sikerim ya, time set çek.
Team Set 1.
Biz geç başladık ya. Gelin gençler, portal şurada, portal şurada.
Portal var mı portal? Portal nerede?
Portal şurada gençler. Hadi girin bakalım.
Anladık lan.
Hop ben girdim gençlik.
1 çık 7 hadi.
Ula ula.
Giriyor, giriyor.
Arazi indiriliyor. İndir bakalım, araziyi indir gençlik.
Giriyor. Arazi indir çıkmadı lan, bende hala dönüyor ekran.
Oh motherfucker bitch. Ben şu an Nether'dayım gençler.
Aha. Evet ben de geldim.
Ay.
Ben de geldim. Gürkan neredesin?
Oh what the fuck. Arkandayım.
Gürkan.
Of FPS düştü.
Gürkan.
Dur dur, FPS düştü. Heh tamam arttı. Neredesin?
Fair.
What the fuck Şevket? Çok pro yerde başladık yalnız ha.
<laughs>
O Nether rock'lara bak.
Tamam.
Şurada Nether rock kaynıyor.
Nether Rock.
Ege'nin de gelişini bekleyeceğiz.
Heh, şimdi oldu.
Ha?
Heh.
<laughs>
Ya oğlum başlayacağım ben böyle işe ya.
Halı getirmişim. Yanımda halı getirdim. Kırma onu, kırma.
Siz biraz devam edin. Ben sonradan geleceğim şimdi biraz.
Tamam. Gel Şevket.
İyi o zaman biz bakalım şuralarda.
Şevket gel gel, şu nether rock'ları topla.
Tamam.
Bunlarla işte elektrik sensörü falan yapacağız. Güneş sensörü. Aman okudum.
Netherrack'larla değil yalnız o. Kuvars'la.
Tamam işte bu kuvars topluyoruz şu an.
Netherrack değil o.
Şey de toplayalım lan biraz. Cehennem taşı da toplayalım.
Rock'ta toplu. Ben
Aksesuar yaparız. Anne eve şey yaparız süs.
topla. Topla abicim.
Ben de şuralarda bakınayım biraz.
Zaten kolay kolay toplanıyor zaten.
Aha ben buldum. Sen oradakileri topla, ben buradakileri topluyorum.
Kuvars toplayın gençler. Rak da toplayacağız. Raklan da büyü yapacağız. Hello.
Oğlum çok şey başkalarının repliklerini kullanıyorsun ya.
Diyene bak.
Mal ben videoda erkeğin repliğini kullanıyor mu?
Sikeceğim şimdi, açtırma ağzımı.
Atsan ne olur lan? He? Hayırdır la?
Baba diyene bak. Ege duyuyor mu?
Duyuyorum ya. Ya oğlum.
Ya neyse ne işte.
Kapatın şunu ya.
Şevket şu domuzlara sakın dalma ha.
Aman biz bilmiyorduk zaten be, o kadar cahildik biz.
Yemin ediyorum kapat.
Cahilsin tabi amına.
Salak senden iyi oynuyorum bu oyunu ben.
Diyene siktir lan. Kaç tane icat yapabiliyorsun oyunda?
Abi kapatın şu işi ya. Öf.
Ege bir sus, siktir git anladım. Konuşma oradan.
Anam Ghost geldi.
Aman okudum.
Vur o zaman.
<laughs>
Şevket yanında ok var mı? Yay var ama okum yok.
Allah belecini vermesin.
Ananı sikeyim.
<laughs> İki tane okum var Gürkan.
İn aşağı mal tepende. Ege ne zaman geliyorsun?
Ben şu an oyundayım da. Bir şeyleri ayarlıyorum.
Oğlum gel şuradan kaç lan.
Kaç amına kodum.
Oğlum portalı kaybetme, portalı kaybetme. Çevresinde dur.
Ananı sikeyim, domuza daldım.
Mal.
Şevket sikiyorlar.
Salak ya.
Ben portaldayım zaten de.
Oğlum hepsi geliyor.
Şevket ah lava düştüm.
Al işte Ghost vurdu beni. Ghost vurdu beni.
Ananı sikeyim, öldüm.
Beni Ghost vurdu.
Ben geri dönüyorum. Dünyaya dönüyorum.
Ben hala ölmedim.
Çök, oyun mu çöktü?
Ben yıkılmam.
Yo. Ben oyundayım oğlum.
Niye dönüyorsun amına geri?
Bilmiyorum. Bak seni görüyorum.
Gürkan geliyor mu portala?
Bilmiyor musun?
Gürkan geliyor mu portala?
Şu an yanındayım bak.
Gel ben Nether'dayım, ben Nether'dayım.
Aa.
Tamam geldim mi? İyi. Oğlum Ghost var oralarda, gitme oralara.
Geldim. Bu amcık domuzlar bana dalıyor.
Bir de aldın.
Oğlum bak bize de dalmaya başladı domuzlar ya. Senin yüzünden. Al işte bak.
Atarın kime domuz atarın kime?
Oğlum dalma dalma.
Tamam dalmıyorum. Neredesin mal?
Arkandayım.
Ah siktir.
Ghost geliyor oğlum, Ghost geliyor.
Dur dur, ben bu gastı kendi topunla vuracağım. Domuz ananı sikerim ha. Siktir git şuradan.
Ben bu Ghast'ı öldürürüm abi.
Piç piç dalıyor ya. Topuna vur, topuna.
Vuramadım.
Oha 6 tane domuz sikiyor beni. Ah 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 siktir.
<laughs> Fetiş. Aha.
Oğlum siz robotlaştınız mı? Sesiniz mi robot gibi geliyor?
Sana geliyordur amına.
Allah bize de senin sesin robot gibi geliyor. Allah öleceğim öleceğim. Öleceğim Gürkan gel.
Orkan niye daldın bunlara ya?
Öldüm öldüm. Öldüm be.
Gürkan amacın ne? Niye daldın bunlara? Aa beni de öldürüyorlar.
Gürkan dalma şunlara ya.
İmdat öldüm.
Amına kodum bunlar bana bak atar yapıyorlar.
Oğlum bir kere daldı. Hayır.
Atar yapıyorlar.
Ya salak bir kere daldı. Bir kere daldı bitti o iş.
Atar yapanlara ben de dalarım.
Sen unutacaksın o işi.
Atar yapanlara dalarım. Amına kodum bir öldüremiyorsunuz mu lan domuzları?
Bir kere daldı.
Sikeceğim ama.
Bir kere daldı bitti o iş.
Oğlum bir
Bir kere daldı
Hep daldı.
de şey var, gaz var.
bitti o iş.
Ne oluyor be oyuna?
Level toplayın level. 28 level'ım. Oh sana fazla.
Şevket o dikil, niye dikiliyorsun sen böyle?
Oğlum, oğlum lag var lag.
Ananı sikerim domuz ha. Enchantlı altın kılıçla geliyor piç.
Oğlum beni geriye itip itip duruyor be.
Şu an karşımda dikiliyorsun Şevket.
Sinde lak var.
O adamın
Ya sikeceğim ama domuz.
bak.
Ya Gürkan yemin ediyorum sıçtın ya.
Tamam gençlik. Bir barışçılı alayım. Ondan sonra
O birisi şey lan.
yeniden normale alayım. Tamamdır. Artık damazlar.
Cehennemde gidiyor mu onlar?
Mami.
Gaz hala dalıyor ama ha.
Çünkü ben dünyada yaptım o şeyi. Aha çıktığım
Sonra
Gelsene geri zekalı buraya.
gibi fetiş yapıyorlar.
Oğlum gaz öldürecek bizi ya.
aa günlük Gürkan.
Hiçbirinizde ok yok mu amına?
Bende iki tane var.
Bende var iki tane. Bende var.
Vursanıza yaprağım.
Bende var.
Bende yay yok işte.
Ben atayım sana. Nerede o?
İki okla ölecek gidecek amına.
Nerede o? Oğlum bende kazma yok lan.
Şevket iki tane okunu versene bana. Yay var bende.
Al attım.
Eyvallah kardeşim.
Bana kazma verin. Dayılar.
Nerede o nerede o gast?
Oğlum portaldan ayrılmayın portal.
Amına kodum gastı.
Portaldan ayrılmayın oğlum.
Ha tabi ben barışçıl attım gitti pezevenk.
Oğlum.
Ege sesin gidiyor.
Şuradan glowstone falan toplayın lan yaprağım. Hiçbirinde kürek yok mu lan?
Bende kürek var.
Topla şu, gel benim yana gel.
Glowstone kürekle mi?
Şu he, topla onları.
Bunları mı?
Rak ekeceğiz.
Gürkan Glowstone'u niye kürekle topluyorsun? Elle kır.
Abim bilip bilmeden konuşma. Ben glowstone'u mu kürekle topla diyorum mal.
Neyle toplayacağım? Burada kürekle toplanacak ne var?
Ruh kumunu toplattırıyorum ben Şevket'e. Mal. Siktiğim malı.
Rumuna ne yapmayı düşünüyorsun?
Rakları nereye ekeceksin gerizekalı?
Oğlum rak mı buldun da ekeceksin? Rak da yok da ortada.
Amına kodum malı sus. Sinirlettirdim beni. Şevket buralar hep şey dolu topla.
Tamam topluyorum.
Çok atar yaptım ya.
Ben yapacağım ki zaten kanala.
Ne? Ne diyor lan bu?
Ne bileyim ben, sesi kesiliyor.
Ege ne dedin lan?
Pigmen'e dalayım mı diyor.
Siktir lan.